Bu olay, bundan yıllar önce Anadolu'nun dağlık bir bölgesinde, küçük ve sessiz bir köyde yaşanmıştır. Hikayeyi anlatan kişi, o dönemde hem çiftçilikle hem hayvancılıkla geçimini sağlayan, orta yaşlarını süren sade bir köylüdür. Köy, dağın eteklerine kurulmuştu. Yazları sert geçer, kışları ise uzun ve çetin olurdu. İnsanlar az konuşur, çok çalışırdı. Herkes birbirini tanır ama kimse derdini kolay kolay açmazdı. O yıl köyde bir huzursuzluk vardı. Sebebi neydi kimse tam olarak söyleyemiyordu. Toprak eskisi gibi ürün vermiyor, hayvanlar sebepsiz yere zayıflıyordu. Geceleri köyün üstüne çöken sessizlik normal bir sessizlik değildi. Sanki her şey bekliyordu ama neyi beklediğini kimse bilmiyordu. Anlatan kişi o günü şöyle aktarır. Bir sabah erkenden uyandım. Güneş daha doğmamıştı. İçimde garip bir sıkıntı vardı. Sebebini bilmiyordum ama kalbim huzursuzdu. Evden çıkarken annem arkamdan baktı. "Bugün dağa çıkmasan mı?" dedi. Sebebini sormadım. Sadece çıkmam lazım dedim. Yanına azık aldı, hayvanları önüne kattı ve dağın yolunu tuttu. Bu yolu çocukluğundan beri defalarca geçmişti. Taşını, ağacını, rüzgarını ezbere bilirdi. Ama o gün her şey biraz farklıydı. Rüzgar esmiyor, kuşlar sessizdi. Ayak sesleri bile normalden daha yüksek geliyordu. Dağın orta yerine geldiğinde hayvanlar birden durdu. Ne ileri gittiler ne geri döndüler. Sanki görünmeyen bir şey onları durdurmuştu. Hayvanlara seslendim, yürümediler. Elimdeki değneği yere vurdum, yine kımıldamadılar. O an içime bir korku değil ama derin bir saygı hissi çöktü. Sanki orada yalnız değildim. Tam o sırada ilerideki patikadan yeşile çalan elbiseler giymiş bir adam yürüyerek geliyordu. Ne yaşlıydı ne gençti. Yüzü tanıdık geliyordu ama daha önce hiç görmemişti. Adam yaklaştı, selam verdi. Sesi sakin ve yumuşaktı. "Bu dağ seni bugün zorlamış," dedi. "Yükün ağır görünüyor." Bu söz anlatanı derinden etkiledi. Çünkü henüz tek kelime etmemişti. Derdini anlatmamıştı. Ama adam sanki her şeyi biliyordu. Bir an duraksadı. Sonra içinden gelen bir hisle konuştu. "Toprak bereketsiz, hayvanlar güçsüz. Ne yaptıysak düzelmedi." Adam başını yavaşça salladı. Gözlerini dağın zirvesine çevirdi. "Her darlık bir hatırlatmadır," dedi. "Ama herkes o hatırlatmayı anlayamaz." Sonra arkasını döndü ve yürümeye başladı. Bir an sonra durdu, geri dönmeden konuştu.
Eğer gerçekten çözüm istiyorsan beni takip et." Anlatan kişi o an düşündü. Ama nedense korkmadı. Hayvanlar da tam o sırada kendiliğinden yürümeye başladı. Ve böylece dağın daha önce hiç girilmeyen bir yoluna doğru birlikte ilerlediler. Bu olay, bundan yıllar önce Anadolu'nun dağlık bir bölgesinde küçük ve sessiz bir köyde yaşanmıştır. Hikayeyi anlatan kişi, o dönemde hem çiftçilikle hem hayvancılıkla geçimini sağlayan, orta yaşlarını süren sade bir köylüdür. Köy, dağın eteklerine kurulmuştu. Yazları sert geçer, kışları ise uzun ve çetin olurdu. İnsanlar az konuşur, çok çalışırdı. Herkes birbirini tanır ama kimse derdini kolay kolay açmazdı. O yıl köyde bir huzursuzluk vardı. Sebebi neydi kimse tam olarak söyleyemiyordu. Toprak eskisi gibi ürün vermiyor, hayvanlar sebepsiz yere zayıflıyordu. Geceleri köyün üstüne çöken sessizlik normal bir sessizlik değildi. Sanki her şey bekliyordu ama neyi beklediğini kimse bilmiyordu. Anlatan kişi o günü şöyle aktarır. Bir sabah erkenden uyandım. Güneş daha doğmamıştı. İçimde garip bir sıkıntı vardı. Sebebini bilmiyordum ama kalbim huzursuzdu. Evden çıkarken annem arkamdan baktı. "Bugün dağa çıkmasan mı?" dedi. Sebebini sormadım. Sadece çıkmam lazım dedim. Yanına azık aldı, hayvanları önüne kattı ve dağın yolunu tuttu. Bu yolu çocukluğundan beri defalarca geçmişti. Taşını, ağacını, rüzgarını ezbere bilirdi. Ama o gün her şey biraz farklıydı. Rüzgar esmiyor, kuşlar sessizdi. Ayak sesleri bile normalden daha yüksek geliyordu. Dağın orta yerine geldiğinde hayvanlar birden durdu. Ne ileri gittiler ne geri döndüler. Sanki görünmeyen bir şey onları durdurmuştu. Hayvanlara seslendim, yürümediler. Elimdeki değneği yere vurdum, yine kımıldamadılar. O an içime bir korku değil ama derin bir saygı hissi çöktü. Sanki orada yalnız değildim. Tam o sırada ilerideki patikadan yeşile çalan elbiseler giymiş bir adam yürüyerek geliyordu. Ne yaşlıydı ne gençti. Yüzü tanıdık geliyordu ama daha önce hiç görmemişti. Adam yaklaştı, selam verdi. Sesi sakin ve yumuşaktı. "Bu dağ seni bugün zorlamış," dedi. "Yükün ağır görünüyor." Bu söz anlatanı derinden etkiledi. Çünkü henüz tek kelime etmemişti. Derdini anlatmamıştı. Ama adam sanki her şeyi biliyordu. Bir an duraksadı. Sonra içinden gelen bir hisle konuştu. "Toprak bereketsiz, hayvanlar güçsüz. Ne yaptıysak düzelmedi."
Adam başını yavaşça salladı. Gözlerini dağın zirvesine çevirdi. Her darlık bir hatırlatmadır, dedi. Ama herkes o hatırlatmayı anlayamaz. Sonra arkasını döndü ve yürümeye başladı. Bir an sonra durdu, geri dönmeden konuştu. Eğer gerçekten çözüm istiyorsan beni takip et. Anlatan kişi o an düşündü. Ama nedense korkmadı. Hayvanlar da tam o sırada kendiliğinden yürümeye başladı. Ve böylece dağın daha önce hiç girilmeyen bir yoluna doğru birlikte ilerlediler. Kaynağın başında bir süre öylece kaldım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Biraz önce yaşananların rüya mı, gerçek mi olduğunu ayırt etmek zordu. Ama içimde bir şey vardı. Daha önce hiç hissetmediğim bir sakinlik. Hayvanlara baktım. Hepsi su içmiş, dinginleşmişti. Normalde bu kadar az sudan doymaları mümkün değildi. Ama o gün sanki hepsi yeterince içmiş gibiydi. Yola koyuldum. Dönüş yolu geldiğim yoldan farklıydı. Aynı dağ, aynı taşlar ama hava daha aydınlıktı. Kuş sesleri duyulmaya başlamıştı. Az önce sessiz olan yerler canlanıyordu. Köye yaklaştıkça uzaktan insanların sesleri geliyordu. Normalde bu saatte herkes işinde olurdu. Ama bir hareketlilik vardı. Köy meydanına girdiğimde birkaç kişi etrafımı sardı. "Neredeydin?" dediler. "Seni arıyorduk." Ne olduğunu sordum. Meğer ben dağdayken köyün alt tarafındaki eski kuyudan su yükselmeye başlamış. Yıllardır neredeyse kurumuş olan kuyu kendiliğinden dolmuş. İnsanlar kovalarla su çekiyormuş. O an dağdaki kaynağı hatırladım. Kimseye bir şey anlatmadım. Anlatsam da anlayacaklarını düşünmedim. Sadece içimden geçenleri sakladım. O gün akşam eve döndüğümde annem bana dikkatle baktı. "Yüzün değişmiş," dedi. "Gözlerin başka bakıyor." Cevap vermedim. Sadece sustum. O geceden sonra köyde yavaş yavaş değişimler başladı. Hemen değil ama fark edilir şekilde. Toprak birdenbire coşmadı, hayvanlar bir anda çoğalmadı. Ama bereket yavaş yavaş geri geldi. İnsanlar eskisi kadar şikayet etmemeye başladı. Sofralar daha sade oldu ama paylaşıldı. Kimse aç kalmadı. Ben ise her sabah dağa bakarken o yeşil elbiseli adamı hatırladım. Bir gün cesaretimi toplayıp tekrar o patikaya çıktım. Aynı yere gitmek istedim. Ama ne kadar arasam da o yolu bulamadım. Ağaç oradaydı ama kuruydu. Kaynak görünmüyordu.
Yaşlı köy imamına olan biteni anlattım. Sessizce dinledi. Sonra bana şunu söyledi. Bazı yollar bir kere açılır. Geri dönmek için değil, hatırlamak için. O günden sonra hayatım değişti. Yolda kalmış birini geri çevirmedim. Kapıma geleni boş göndermedim. Etrafıma daha dikkatli bakmaya başladım. Çünkü öğrendim ki her karşılaşma sıradan değildir. Her yolcu, yolcu olmayabilir. Her yardım sadece yardım değildir. Ve bazı insanlar vardır, kendilerini söylemeden öğretirler. Bu hikayeyi anlatmamın sebebi de budur. İnanan inanır, inanmayan kendi bilir. Ama ben bilirim ki, darda kalana yol gösterenler bazen görünmeden gelir.